Ben Yağız. Bu da Ayza. Bugün saklambaç videosu çekeceğiz. En komik saklanan kazanır çekeceğiz. Ve Ayza mı daha komik saklandıysa like atın ve ben saklandıysam en komik abone olun. Şimdi videoya başlıyoruz.
Hadi bakalım. Bakmıyorum ben. Kaça kadar sayayım?
50.
Çok ama 50 çok.
50 olsun.
50 çok ama.
Ayza zaten uzun zamanda saklanıyor.
10'a kadar sayayım.
Abartma.
10'a kadar sayayım ki çok vakit geçmesin.
30.
Tamam, 30 olsun. Hadi saklanın. Bakmıyorum nereye gittiğinize. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bakalım arkadaşlar kim en komik yere saklanacak? Bence Ayza saklanamaz herhalde. Ayza hemen kendini su koy verebilir. Ama Yağız için bilemiyorum. Bakacağız bakalım, göreceğiz. 21, 22, 23, 24. Geliyorum. Geliyorum, saklandınız mı? Evet. Geliyorum. Acaba nerede? Bakalım. <laughs> Ayza. Sen niye çok çabuk yakalandın? <laughs> Hadi abiyi bulalım. Abi nerede bakalım? Abi burada yok. Unutmuş olabiliriz. Çekil bakalım. Nerede bu abi? <laughs> Abi saklanmamış ki, kendini ele vermiş.
Hadi anne bir daha.
Hadi bir daha bakalım.
Hadi.
Hadi. Ben bu sefer mutfağa geçeyim.
Tamam.
Mutfaktan şey yapayım.
Saklanıyorum.
Çünkü ben sizi görüyorum bu sefer.
Saklanıyorum.
Hadi saklan bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu sefer 20'ye kadar sayıyorum. Bakalım arkadaşlar bu sefer kim komik yere saklanacak? Ayza yine her zamanki gibi kendini ele verecek bence. Ama belli de olmaz. Kaçta kalmıştık? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 20. Geliyorum. Acaba neredeler bu sefer? Bakalım.
Ayza bu sefer bu hataya düşmemiş. Burada mı? Yok. Bakalım. <laughs> Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Hoppa yap. Hoppa. Hoppala.
Ben abimi bulalım.
Hadi abini bulalım.
Nerede?
Gel bakalım.
Ben buldum. Yok burada dedi.
Nerede bu abi?
Bilmiyorum. Hadi gel. Bak da beni.
Bakalım. Orayı açamazsın.
Burayı açayım.
Gel bakalım abi nerede acaba?
Burada da mı?
Ses geldi ama diğer odadan.
Gel.
Bir dakika, ses geldi.
Gel. Gel gel. Çok komik. Evet saklanmış gel.
Aa, burada değil mi abim? Buradan ses geldi sanki.
Hayır anne içeriden geldi. <laughs> Koltuğunun arkasına saklanmış.
Duygularım darmadı.
Anlayamazsın. <laughs> Yakalandın Trek.
Hadi bir daha bir daha.
Ne yapıyorsun acaba orada?
Bir daha. Bir daha bir daha.
Böyle videoların devamı gelsin diyorsanız
Böyle videoların devamı gelsin diyorsanız like atın, abone olun ve
Hadi bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
videolarımızı beğenin.
Bir daha.
videolarımızı beğenin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir daha anne bir daha.
Bir dahakine, bir daha sonra oynayacağız.
Hayır hayır.